İşte.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Cem Develi.
İngilizce sadece. Teşekkür ederim.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. İyi ki doğdun
Cem Develi.
İyi ki
on iki taneyi de yakma.
Hocam niye çekiyorsun? Hocam neden çekiyorsunuz ya?
Bunları yakardı bunları.
Çok güzel.
Öyle yapacağız. Öyle yapacağız.
Hocam ben Çok beğendim.
Gel sen de yardım et. Hepsini aynı anda yakalım.
Şaştı ben. Bir yerden hoydu.
Hadi bir daha başlıyoruz şarkıya. Bir, iki, üç.
İyi ki doğdun Cem Develi. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Cem Develi. İyi ki doğdun Cem Develi. İyi ki doğdun Cem Develi. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Cem Develi.
Sağ olun, sağ olun.
Hadi.
Hadi takım merasimine geçelim. Ne oluyor?
Sen bayanlar oğlum. Kızlardan
Evet Cem. Doğum günü kutlu olsun. Allah en kötü gününü böyle geçirsin.
Niye niye?
Nice mutlu yıllara diliyorum.
Amin cümlenin evladı.
Teşekkür ederim.
Ya aç
Bebek yok canım. O üttü mü?
Ay çok oh.
Yok. Geçen sene
Hadi bakalım, çok güzel bir pasta. Şimdi tatlı niyetini yiyelim.
Sınıfhanesi kızlar tebrik etsin.
Evet. Şey, Esra'cığım bizi çek şöyle. Böyle tek başına kızları yendirdiği için Ali Bey'i tebrik edelim. Ama galibiyetini hapisle sonuçlandırdık.
Galatasaray'la yedik biz de ya.
Evet.
Aç
Kızlar sizleri de ayrı ayrı tebrik ediyorum. Maçta galip geldiniz.
Hocam kızlar galip gelmedi. Ali, Ali amca galip geldi. Evet hocam.
Enes olmasa yenerdiniz bizi.
Ali amca şimdi bana suç atma. Göster bir şöyle bize.
Saat.
Odana koyarsın sonra.
Ters tuttu. Ters.
O gün moralin iyiyse güler yüzü, kötüyse ağlayan yüzü ayarlıyorsun. Yok.
Hocam hepsi gülen yüzlü onun.
Ay çok güzel, çok anlamlı bir hediye.
Değil mi? Hep güler yüzlü olacak.
Evet.
Hocam hepsi güler yüzlü onun. Ama ben
Orayı da artık ileride resmini koyarsın.
Ters çevireceksin.
Ben pasta servisine başlayayım mı?
Evet evet.
Ben bunları yanında mı alacağız?
Şöyle bir tatlı yiyelim artık.
Evet.
Fenerbahçe yenecek.
Cem şunu çıkar ters
Sen zorla değil ama yemeyen çok şey kaybeder.
Hocam iki tane de güler yüz var.
Hocam pasta Fenerbahçe niye yemek
Ben biri ağlayan zannediyordum. İkisi de gülen.
Cem o zaman her zaman gülmelisin.
Her zaman
Gülüyor zaten.
Ali amca ver ben çekeyim.
Cem bu arada kamera çekiyor biliyor musun?
Oh kim bu?
Ömer Efendi geliyor.
Ömer abi.
Ömer geliyor.
Ömer abi çekiyor.
Yok.
Padişah ki. Yusuf hocam buyurun oturun.
Yok, şeye basıyorsun.
Ben bir peçete alabilir miyim oradan çocuklar?
Hazreti Ömer Alp.
Ben sadece hocam buyurun oturun.
Ne istiyorsun? Kola mı?
Şuraya koyuyorsun.
Gazoz. Gazoz. Evet, içecek isteyenlere verebilirim.
Hocam ben kola alacağım. Ben kola.
Bugün mutluyum. Yarın, yarın da mutluyum.
Ben de
Yarın da mutluyum.
Sen de mi bundan? Sana da doldurayım mı hemen? Kollarım
Çocuklar birer tabak alabilirsiniz.
Bu doğum günümü hazırlayan anne ve babama teşekkür ediyorum. Arkadaşlarıma, doğum günümü kutlayan arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Daha nice yıllara, herkese mutlu yıllar.
Muhammed Ali.
Cem nice mutlu yıllara doğum günü. İyi ki doğdun Cem. Daha nice yıllara en kötü günün böyle geçmesini diliyorum. Ve Galatasaraylı olmanı diliyorum.
<laughs> O biraz zor. Bugün burada olmaktan çok mutluyum. Okulumuzun vedası. Belki sizlerle bir daha görüşemeyeceğiz ama inşallah e, hayatımızın ileriki kısmında e, yine böyle bir arada oluruz diyorum. Geldiğiniz için hepinize de teşekkürler ediyorum.
Ne zaman yayınlanacak? Ee, Cem'in en kötü günü böyle geçsin ama Cem günün birinde doğruyu bulacaktır. Şu anda Fenerbahçeli ama mutlu olmak istiyorsa sarı kırmızı cimboma geçmek zorunda. Allah onu inşallah cimbomlu yapar. Ne diyelim? Amin deyin bakalım. Kameramanlar amin deyin. Allah Allah demeyin.
Ben de.
Demezseniz demeyin. Birisinin telefonu çalıyor.
Ve her gün mutlu olsun.
Can doğum günü kutlu olsun. Ve annene ve babana teşekkür ederiz.